Sal.
Bir tane cruiser var. E, motel olabilir.
Konum verin bana, oraya gideceğim.
E, kırmızı otopark. Kırmızı otopark.
Göreceksin.
Kırmızı otopark diyor. Kırmızı otopark diyor lan.
Diyorum.
Aha cruiser önümüzde lan.
Aha,
Önümüzden gidiyor. Önümüzden
Biz de, biz de bir tane cruiser bakıyoruz.
Kırmızı otoparka doğru bir cruiser daha geliyor.
Arkadaşlar sanırım oraya cruiser'lar toplanıyor. Bir uzayın bence oradan. Dikkatli olun.
Arkamızdan gene. Yo trafikte trafikte girme oraya.
Tarkan olabilir, Mango'ya doğru gidiyor bir tanesi.
Aynen biz gidiyoruz tekrardan.
Ee, şeyde...
Olabilirle olmaz. Bakın birisi baksın.
Kırmızı otoparkın gerisinde bir tane ışıklarda bekleyen cruiser var. Biriniz ona gidin, biriniz buna gelin bakın.
Tespit eden de direkt bağırarak söylesin.
Önünden geçeceğiz lan.
Kameraya
Kafaları kafaları.
Ee, Tarkan,
Tarkan'ı bulduk.
Tarkan. Tarkan'ı bulduk diyor. Yürü yürü yürü.
Nerede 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 nerede?
Tarkan belli mi?
Bir saniye.
Toplanın oraya.
Bak o arka maskeli drone'u yakaladılar amına koyayım kesin ya.
Motel altı garaj yolunda şu an önümüzde.
Kesin Tarkan mı?
Motel altı garaj yolu.
Yüzde yüz Tarkan.
Buradan sağ değil miydi oğlum?
Önümüzde iki arabası var. Işıktan geçemiyoruz şu an.
Buradan sağ.
Yaraydık arkadaşlar.
Arkadaşlar bütün arabalar oraya toplansın.
Gel toplanın buraya.
Garaj yolu dediği burası mı?
Motel altı otoparktan geçiyor. Şu an nerede?
Motel Mango'nun oradaki galeride şu an.
İleride solda bak. İleride sola bir araba daha çıkıyor bak.
Çabuk olun galeride.
İleride solda.
Hazır mısınız? Yakınsanız, pitlemeye hazırsanız gireceğiz. Toplan.
Tek aracız.
Işıklarda bekliyoruz. Galerinin oradaki ışıklarda.
Alırız, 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 alırız.
Alamayız. Sakin
Biz alamayız.
Hep beraber, hep beraber. Eş zamanlı. Olmaz, tek başımıza olmaz.
Yukarı çıktı bankaya doğru.
Tamam bırak onlar gitsin.
Yürü yürü.
Bankaya doğru.
Dümdüz dümdüz.
Dümdüz. Ulan nereye gidiyorsun?
Siz devam
Bir araba geldi, bir araba geldi. Diğer araba nerede?
Arkamızdan sağa döndü diye.
Önünüzde.
Amına koyayım, arkasında araç var bizden.
Bence de gir. Bence de gir.
Şu an şeyin cruise'un arkasında bir araç vardı bizden, doğru mu?
Kemerini tak, çarpacaksın.
Evet, evet arkasındayız.
Tamam biz yandan giriyoruz, hazırlanın. Giriyoruz, gir gir gir, yandan vur buna. Yandan vur.
Gir yandan.
Giriyoruz yandan. bir, iki, üç girdik. İn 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 in.
Eyvah eyvah.
İn.
Aha bayıldı. Aldık aldık aldık, yes be.
Halledin çabuk.
İkisini alın, ikisini de.
Al şunu.
Bunu da yükle. Yükle bunu da.
Yükle.
Ne yapıyorsunuz?
Atla.
Yükle yükle yükle. Öbürünü almıyor musun?
Nereye geçiyoruz, konum verin.
Ee, geç.
Hızlı ol. Hızlı ol,
Bas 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 bas.
Her şeyini alın.
Her şeyini al. At aşağı.
Konum lazım, konum.
Temizleyin onu.
Üzerlerini temizleyin.
Temizliyor, sıkıntı yok. Konum vermeniz lazım.
G P S'leri falan atın, her şeyi atın.
Konuştuğumuz konu. Oradaki otele
Nereye amına koyayım, bana söylemedin ki.
Tamam. Ee, Scarlet Otel'in oraya gelin. Oradan
Tamam, geliyorum.
Her şeyini alın.
Geliyorum.
Her şeyini at.
Sahile geliyoruz.
Bunu bırakalım mı? Ne yapacağız bunu?
Bekle, onun her şeyini alıp atacağız burada. Fazla gözünde ilerliyorsun şu an.
Dışarı at dışarı.
Şahin.
Ney?
Bunun G P S'ini attım camdan.
Silahını falan da at.
Ne varsa at amına koyayım.
Starlit'in oradaki benzinliğe gelin, ilerideki marketin oradaki.
İlerle, ilerle.
Tamam geliyorum.
Sür Şahin sür.
Harekete geç. Harekete geç.
Geçenler Evet.
Harekete geç.
Silahını camdan atıyorum. Okey misiniz?
Şahin. İlerle
At her şeyini at dışarı.
Oraya geliyorum, bekle.
Arkamızdaki bizi takip etme. Siz kendinizi defe gitsenize. Birader.
Gelmiyorum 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 tamam.
Bak bunu bırakmamız lazım.
Dur şimdi. Dur sağda dur. Sağda dur.
Marketin üstündeyiz oraya.
Bu adam at burada. At.
Bana bak.
Her, her şeyini kır. At şunu. Fırlat.
Telefonun telsizini kır, telsizini. Lan.
İlerideki markete doğru
Bir şey diyeceğim. Ona bir tane takayım mı? Benim bıçağı çok içimde kalır.
Gerek yok. Gerek yok.
Tamam.
Telsizi kesin kır bak, onu unutma.
Sakin.
Tamam arkandayım.
Kırdım zaten gerizekalı bin.
Tamam hadi.
Uza Şahin. Şahin.
Amın oğlu gel şuraya.
Şahin hadi Şahin.
Sikeceğim ananı hadi.
Diğer adam alanlar, diğer adam alanlar. Telefonunu kırmıyorsunuz, kırmamışsınızdır diye umuyorum. Alın sadece.
Şahin kırmışlardır.
Yapma onu, yapma, bana lazım.
Hayır, hayır.
Oğlum biz şu an ses değiştirmeye gerek yok lan.
Evet evet şi, bana bak.
Verin, cevap verin bana.
Konumu bilmiyorlar oğlum. Nereye gidiyor bizimkiler?
Oğlum şeyin söylediği değil mi işte?
Bizim her zamanki yere gitmiyoruz mu baba?
Hayır oğlum, her zamanki yeri.
Nereye?
Dur dur.
Ya şu farklı yer seçtik biz, C J söyledi ya.
Nereye gelelim?
Bekle, bekle.
Nereye gelelim?
Starlit'in altında. Bak bekle söyleyeceğim.
Starlet'in orada.
Bak göstereceğim.
Bad boy bize konum atman lazım.
Bekle bekle, ben konumu biliyorum ezbere.
Tamam biliyorsun.
Ben sesimi böyle yapacağım. Diğer türlü boğazım acıyor.
Bana da
Evet evet.
Ya ben Lazım oldu.
Buradan, buradan. Bak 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 bak. Buradan ineceğiz.
Ya yanım yanım temiz.
Sakin ol kız.
At işte kalın.
Ama
Yavaş ananı sikerim. Eyvallah abi ben de
yavaş yavaş acelemiz yok.
Kanaldaki araç kaç kişi şu anda?
Tamam.
Kardeşim.
Kanalda biz varız dört.
Başarılı olduk sanki ama.
Ali Geli yirmi dört ikinci yayını kademe birlesi aldım.
İsim verme Kamil.
İzin verme tezcan.
Arabada kimse yok salak.
İn lan artık.
Biliyorum.
Oğlum bekleyelim bizimkileri, bak konumu bilmiyorlar.
Adamlar için mi? Ya o telefon bana lazımdı ya.
Ya dur şimdi sikeceğim telefonunu amına.
Ama sen
Benim temel amacım o telefondu, telefon. Bu işin yarısı o telefon için.
Sen kırmayın demedin ki.
Lan dedim dedim.
Demedik adamlara ya.
İlk başlarken dedim ya.
Ananı sikeyim.
Bak şu telefonu sikeceğim. Şu konumu atın, konumu.
Bak geldi bir araba, bir araba geldi.
Nereden geldiler amına koyayım?
Ses duydum. Baba.
Baba! Amına koyayım baba.
Şahin'in
Beni niye kaçırmıyorsun güzel kardeşim? Kankam sana kıyamam be. Sen sevdiğimiz bir polissin.
Yerin altında mısın? Bu.
Dur bakayım V I P'ni vereyim kardeşim.
Tamam. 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 Kanalizasyon girişinde sola yazıyormuş. Sen şoför, sen biliyormuşsun konumu, öyle diyor.
Ben biliyorum zaten oğlum.
Sür şoför sür.
Oğlum yerin altındalarmış. Gitsene içeri.
Amına koyayım ben ne bileyim konumu bilmiyoruz deyince.
Yani. Bilmiyorsanız.
Bir yerin altındayız diyor adam amına.
Tamam amına koyayım söz sikerim ha.
Ya bu kanala giren araç.
Geliyoruz biz.
Evet abi.
Bura nere orospu evlatları nereden buldunuz burayı amına?
Lan!
Ananı.
Dört teker üstüne iniyorum aman oğlum.
Brom sakin.
Uzaklaştırayım mı ya?
Hadi brom.
Gerek yok. Görülmeyecek bir yerde dursa yeter.
Orospu çocuğu sanki bana.
Aha.
İsim yok artık.
Sakin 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 isim yok.
Ee?
Başka aracımız var mı?
Bir araç daha var.
Bir dakika ya biz bir, bir araba daha vardı ya.
Şş, tamam sakin ol. Sakin susun.
Aa. Selamun aleyküm.
Tamam şimdi biraz dikkatli olalım.
Açılalım biz birazcık bir de.
Bunların ayılması için biraz zaman tanıyın.
Diğer arabadan
Siz şöyle gelin benimle. Bir kişi, bir kişi başında dursun.
Arkadaşlar.
Bir kişi başında dursun, gerisi gelsin.
Arkadaşlar isim kullanmayın vallahi sikerim bak gelir.
Şimdi. Şu an ne yapacağız? Diğer arabayı çıkmaya çalışacak halimiz yok ya. Bir dur.
Ha tamam.
Tamam telsiz değiştirelim.
Yavaş yavaş yavaş.
Ha geldiler tamam.
Telsiz değiştirelim. Geldi, tamam.
Tamam geldiler.
Tamam. Şimdi adamın her şeyini aldınız değil mi? Telefon, silah attınız.
Bu kim oğlum?
Bodycam'ini almamız lazım.
Alın oğlum bodycam'ini.
Bodycam'ini de aldık değil mi? Kim aldı üzerine?
Ha.
Ben her şeyini alayım mı bir dakika?
Sen bir her şeyini al.
Sen git alsana.
Silah milah unutursunuz adamın belinde bir yerinde.
Anamızı sikerler bak.
Silah milah alın her şeyi.
Kolları molların her şeyini bağladınız mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar adamı ee, bu duruma zorlayacağız. Bir ayılmasını bekleyelim. Ya buradan sonrası artık sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Tebrikler herkese. Ee, var mı bir dert yaşayan, bir kovalamaca, bir şüphesi olan?
Yok. Yok. Ya biz
Tamam, şimdi şunu söyleyeceğim. Ee, şu kadını bir getirin buraya. Kadını getirin. Deyin ki işte e, seni bir şeyde kullanacağız. Eğer onun hayatını önemsiyorsan böyle böyle onu açıklayalım. Tam anlasın yoksa bir yerde der, anladın mı?
Doğru, doğru, doğru,
Ha, evet evet bunu, bunu yapmamız lazım. Doğru diyor.
Bence kadına şey diyelim ya. Ee, gözleri bağlı mı kadının?
Bağlı bağlı gözleri ağzı her şey.
Tamam. Boşa yumruk savursun. Bir iki tane boşa yumruk savursun.
Onu biz hallederiz, onu hallederiz.
Olur, mantıklı.
Geliyor.
İsim yok, dikkat.
İsim yok, dikkat edin.
Evet.
Ben kaydı ben açıyorum, haberiniz olsun.
Bu çok önemli bir mevzu.
Aynen Geldi mi?
Ben neyim? Ses telefon var.
Geldi.
Ayık mı bu? Bir tokatlayın bakayım.
Ayık ayık. Boy.
Ağzı bağlı onun ama. Açsanıza.
Hele yavrum ya.
Şimdi şunun bir
Anlama.
Arkadaşlar. Şunun bir ağzını açın.
Telefonları kapayın.
Bana bak, eğer beni duyuyorsan ağzın açıldığında sesin çıkarsa sen de orada oturan adam da ölür. Anladıysan kafanı salla. Aç ağzını, tamam. Şimdi bana bak. Karşındaki adamı tanıyor musun, seviyor musun bilmiyoruz. Ama eğer yaşamasını istiyorsan az sonra ne yaşanırsa yaşansın ağzından bir gık bile çıkmayacak. O adam senin sesini bile duymayacak. Anladın mı beni?
Tamam.
Tek bir kelime bile, tek bir yakınma, acı çığlığı, hiçbir şey gık bile çıkarsa o adamın canı tehlikede, unutma.
Gık bile yok, gık.
Seninki de aynı şekilde. Anlaşıldı mı?
Evet, anladım.
Kolunu koparsak ah demeyeceksin.
Anladım.
Tekrar bak.
Artık iraden ne kadar güçlüymüş, o adamı ne kadar seviyormuşsun göreceğiz. Bu senin biraz iradenle alakalı. Kapatın ağzını. Maskesini tekrar geçirin, götürüyoruz.
Salak.
Arkadaşlar bu arkadaşı kim aradıysa onun anasını sikeyim baştan. Adamın silahı, teaser'ı, bodycam'i her şeyi üstünde.
Onları almışlar almışlar.
Yok yok.
Ya yoktur.
Yok.
Yok oğlum, atmışlardır onu.
Varmış oğlum.
Kalıp, kılıflarını görmüşsündür sen.
Lan yok.
Arkadaşlar sakin.
Tamam iyice aramış olduk işte.
Tamam. Tamam çocuklar.
Gelin şimdi bunu burada bırak, bunu burada bırak.
Beklesin
Başında biri dursun.
Bekleyin başında.
Ben dururum.
Ayıltın şunu. Öncelikle bir açıl şuradan. Dur, kaldırma.
Ee, kullanılan laflara herkes dikkat etsin, sakın açık vermeyin.
Duvar dibine oturtun. Sırılsıklam olacak adam. Devir şuraya bir. Bir ayılmasını bekleyeceğiz. Bekle burada.
Ne oluyor?
İyi misin?
Siz kimsiniz?
Günaydın prenses.
Bizim kim olduğumuz önemsiz. Bak bu kadar insan. Kimmişiz ne önemi var?
Akşam oldu
Şimdi biz sana bir şans tanımak isteyen bir grubuz diyelim. Uygun mudur senin için? Başka bir tanıma ihtiyacın var mı?
Herhangi bir şeye ihtiyaç duyacak durumda değilim gibi.
Ee, bir şeye ihtiyaç duyacak durumdasın. Eğer hayatının geri kalanını yaşamak istiyorsan ve burada sonlanmasını istiyorsan buradan çıkmak için sana tek bir şans sunacağız.
Nedir?
Bizden biriyle bire bire çıkacaksın. Sana sopa vereceğiz. Ona da bıçak vereceğiz. Eğer ki onu indirmeyi başarırsan sana bir şans tanıyacağız. Kabul ediyor musun şartları yoksa canın o kadar değersiz mi?
Şu an böyle bir şey yapabilecek durumda değilim. Ayakta duracak halim yok.
Masaj ister misin canımın içi? Hayatın için dövüşeceksin. Senin kaslarının ağrısının geçmesini mi bekleyeceğiz?
Yani şu an hiçbir şeye hayır diyecek durumda değilim. <coughs> Beni neden aldınız?
Seni almamızın çok sebebi var ama sen hiçbirini hiçbir zaman öğrenemeyeceksin. Belki de seni...
Zaten kim olduğumuzu anlarsın.
Bu da doğru. Belki de seni almak için sebebe sahip binlerce insan var. Biz sadece birkaç tanesiyiz.
Kadir ne demiş lan?
Şimdi dövüşebilecek durumda olduğunda bizden birini çağır. Burada sessizce otur. Boşlara, boş iş çıkarma bizim başımıza. Anlaşıldı mı?
Anladım, tamam.
O zaman ringi oluşturalım, dövüş başlasın.
Evet.
Ringi aşağı aşağı tarafta ringi oluşturuyoruz. Şurada.
Benim hep aynı tarife ya. <laughs> Aldık aldık. Sonunda oldu bu rol ya.
Biz de, biz de yukarı çıkarız.
Ben alayım mı bunu?
Dur bakayım. Ha. Ha.
Alayım mı almayayım mı? Ay şimdi başlıyor.
Mevzu başlıyor.
Sakın sesini çıkarma.
Bak dersen yedi sülaleni sikerim, çok ciddiyim.
Hangisini park halindeki mi?
Tamam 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 iyi.
İyi oğlum yeri.
İyiyim böyle. İkisi arasında dövüşsünler. Biz de arabaların
İyi bence iyi. Güzel oldu. Güzel oldu, güzel oldu.
Oy, Igor C Kaiser sordu lan.
Arkaya doğru bak. El kaldırıyor.
Oy.
Lan lan
Oy.
Dediğimiz
Oy.
Sakın ama sakın bir şekilde ona kendini belli etmeye çalışma.
Helal be.
Duydun mu beni? Duydun mu beni?
Evet. Mevzu başlasın.
Hadi bakalım.
Yerden alırsın.
Çözeyim mi?
Ellerimi çözer misiniz?
İstediğin zaman söyle.
Hazırsan çözüyorum bak.
Evet, bir çöz. Kalkmaya çalışacağım.
Kalk bakalım.
Ay ay.
Sopayı da al eline.
Ama bir onu bir dürtün ha. Bir dürtün kendine gelsin ya.
Çek, çekiştir kolundayız zaten.
ben ayarlayacağım, ben ayarlayacağım.
Şöyle mi abi?
Yok.
Aa.
Yavaş oğlum yavaş.
Tamam, tamam.
Ne yapıyorsunuz
Pardon,
Adamın kendisine gelmesini bekliyoruz. Ne yapıyorsun?
Özür dilerim, kusura bakma.
Adamın arasını sikin geç yapmasın.
Özür diliyor bir de herif ya.
Manyak.
Ayaklarını çözüyorum ben de.
Kalk oğlum kalk.
Şartları senin için zorlaştırdığımız için şansını da arttırıyorum. Eğer o dövüşten galip çıkarsan buradan yaralanmadan çıkabilirsin.
Ben bir ufak arkadaşım.
Ama o dövüşten galip çıkmak için de elinden geleni yapmak zorundasın.
Adam ne yaptın amına koyayım?
Evet.
Ben bunu bir alayım mı? Sopayı bir denesin şurada.
Ha bir denesin bakayım şurada bir. Ya sopayı bize kadar vurmaz mı bu?
Ee, bak hele. Gel gel az bir gel.
Tamamdır.
Fısıldayarak konuşsana.
Rakibimiz hazır.
Şey diyeceğim. Bak çektireceğiz mi?
Sol köşeden.
Çektirtelim.
Tamam.
Bana fark etmez.
Karşılıklı kapışsınlar.
Ben bunu ringe sokuyorum.
Evet.
Tamam.
Hatta gel komut vereyim.
Sağ köşede.
Şu şunu benimle getirin bir.
Bıçağı. Bıçağını versin ona.
Dur, dur.
Şunu tutun bir kollarına
Ar- arkaya götürün şunu.
Bıçağı verin de.
Evet.
Ben yerimi alayım. Çok eğlenceli olacak.
Tamam sabitim.
Herkes şey yapsın. Sen Kingpin'in üzerine falan çıksın.
Bakayım nasıl da yakıştı eline senin ya.
Kurban olurum.
Ne tatlı bir şeysin sen.
Bu arkadaş hazır, geri gelebilir.
Gelecek gelecek. Isınıyor.
Isıtanlar, ısıtanlar şurada arabalar üstüne çıksın tribün gibi.
Arkadan
Lan burası iyi, gelin balkona gelin balkona.
Güzel güzel, ben buradan izleyeceğim güzel.
Geldim geldim balkona.
Sımsıkı taş gibi sımsıkı taş gibi dimdik. Dimdik.
Oley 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 oley.
Sımsıkı taş gibi
Şampiyon Tarkan.
Böyle iyi mi?
Vay.
Tarkan C K izni mi verdi?
Hadi bakalım.
Biraz kafanı çeksen önümdeki.
Ne bileyim, chatte biri öyle yazmış, Tarkan C K izni verdi diye. İz verdi. İz ses çıkartmaması için C K izni verdi.
Kısımda karşıya geçsin herkes. Önde durmasın.
Oh oh loca.
Loca loca çok iyi burası.
Karşına çıkacak. Karşı karşıya çıktığınızda dövüş kurallarını anlatacağım.
Bizi saldırmamak durumunda kalıcı yara Aman amına koyayım senin ben.
Dövüş kurallarını anlatıyorum.
Elinin ayarını sikeyim.
Kişi tamamen etkisiz hale getirilmeden, gözleri kapanmadan dövüşü bırakan pes etmiş sayılır. Karşıdaki kişiyi yerde, suratı yere yatmış bir şekilde görmezsek buradaki herkes hakem heyetinin üyesidir. Hiç kimse ikna olmaz. Karşıdaki kişiyi indirmek zorundasınız. Bizden bir kişi, sen bir kişi. Kapışma başlayacak. Ona kadar sayılacak. Hatta üçe kadar sayayım. Çok uzamasına gerek yok.
Sana şöyle bir imkanımız da var. Eğer kazanırsan karşıdaki kişinin maskesini açıp bizim kim olduğumuzu öğrenebilirsin. Sayalım hadi.
Aynen öyle.
Güzel.
üç dediğimde başlamanız için iznim var.
Bir yerde verebilirsiniz.
Hayır.
Of ya.
Ciddiyeti bozmayın.
Bu ne yapıyor?
Aa. Ama olmadı ki ya.
Ben verdim bıçağımı.
Bıçağı fırlattı bu.
Kendi bilir.
Kendi bilir nasıl vurmak istiyorsa. Haydi bakalım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Tarkan.
İhtiyacım yok dedim.
Tarkan.
Yaparsın.
Tarkan. Tarkan.
Tarkan.
Tarkan. Aslanım benim be. Yürü be koçum be.
İşte bu. Vur.
Vur Tarkan'a vur.
Oy.
Vur.
Ne yapıyorsunuz ya? Vur.
İndir o adamı hadi.
Nasıl değmezsin lan sen?
Sen daha iyisin. İndir şu polisi.
Hadi koçum.
Hadi paşam.
Öyle mi senin?
Hadi bakayım.
Vur.
Nasıl teğmen oldun lan?
İndir şu faşisti hadi bakayım.
Eğitime bak. Hadi oğlum.
Oy.
Kafaya.
Hadi.
Vur bakayım.
Hadi.
Hadi bakayım aslanım benim be.
Oğlum.
Dayan dayan. Bir sopayla devrilecek kişi değilsin sen dayan.
Haydi. Burası sinema, tiyatro değil. Hadi.
Bağırmayan,
Bağırmayan taraftar.
Bir tane
Siktirsin gitsin.
Bağırmayan taraftar.
İşte bu, işte bu.
Oy.
Gözleri görmeden iyi yaptı ya.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Vur bakalım vur.
Oy.
Aslanım benim be.
Aslanım bir tane daha vur.
Vur kafasına. Vur kafasına. Oy. Ay vur oğlum.
Oy. E bunun tam tersi oldu ya.
Hadi oğlum.
Yo yo sopayla vuracağım.
O kadar zarar
Oy.
Sokuşturan sonra da bıçakla sokmasın ya.
Vur. Vur.
Hadi.
Oy. Ay. Ah. Ah. Oy. Vur.
Durma vur.
Oy oy oy.
Başarabilirsin oğlum.
Oy vur.
Hadi, hadi oğlum.
Vur artık. Aa.
Vur artık vur.
Hadi. Ağzım sulandı vur. Vur.
Orospu evladı birlikte dövüştürüyor.
Vur artık.
Vur artık. Oy.
Porno filmi mi çekiyor?
Aa.
Dayan artık.
Vur.
Saldır şuna.
Vur vur.
Vur şuna vur.
Ay.
Ay. Cız oldu.
Keyfim geldi ya.
İki taraf da ayrılsın.
Tebrikler.
Bıçağı alsanıza yerden.
Sana sunulan şansı bu halde olmana rağmen başarıyla kullandın.
Helal olsun. Helal olsun.
Ananı sikim.
Kim olduğumuzu merak Maskeyi açabilirsin.
Bıçağımı alın yerden.
Senden bu başarıyı beklemiyorduk.
İyi, eğitimliymiş bu, eğitimliymiş bu.
Alkışlayalım, alkışlayalım.
Eğitimliymiş
Arkadaşlar şu an cidden ciddi.
Alkış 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 be. Helal be.
İşte bu, işte bu, işte bu. Mükemmel ya bu adam.
Artık vakit geldi.
Vallahi.
Kim olduğumuzu öğreneceksin.
Taşyanı kuvvet.
Aç aç maskeyi, çekinme.
Kim olduğumuz orada gizli, aç bakalım.
Hadi lan.
Soraka bir el mi atsa acaba?
Yo yo ondan değil.
O keyfe geliyorum. Oo.
Lan iz.
Aa,
İz.
Oo.
Memnun oldum Tarkan.
Bu çocukları. İz.
Ya.
Dur yoruldum bekle.
İz.
Çok keyifli lan.
Oğlum çok kötü bu arada lan. Amına koyayım çok kötü bu arada.
Ay titreme geldi ay.
İz iyi misin İz?
Sakin ol, sakin ol.
İz iyi misin İz?
Ha ha ha.
Lan nasıl bir orospu çocuğusunuz siz? Ne istiyorsunuz lan benden?
Bırakın bir
Lan!
Sus!
Ne istiyorsunuz?
Sikmeyeyim ben lan
Ne istiyoruz biliyor musun? O departmanınızın çatısının altında o çok övündüğünüz güç var ya, o kendiniz için kullanabildiğiniz sürece büyük bir güç. Böyle kendinize karşı kullandığınızda sizi bile bu hale düşürüyor. Bir çöplüğün içinde bir lağım faresinden farksız hale düşürüyor. Anladın mı şimdi? Al izini, ne yapıyorsan yap şimdi hadi.
Hadi gidelim.
Bebeğim kakavını.
Bu çocuklar kaçar.
Kapısı kırık olan bizimdi. Gel. Gel gel.
Konuş bakayım.
Gel canımın içi.
Alkış.
Bizim yönetim ekibi nerede? Geldi kurban olduğum.
Ne dert ettin kardeşim?
Az bir arkaya açın da.
Arkadan çıkan ay.
Elinize sağlık beyler.
Oh. Oh ben rahatladım.
Arabalardan nasıl kurtulalım?
Gene aynı yere mi gitsek? Igor ne diyorsun havuz tarafına? O deniz tarafına attık ya karşıya.
Ee, oraya gidelim. Orada her şeyimizi çıkaralım bu sefer. Her şeyi.
Evet, bayağı hiçbir şey bırakmıyoruz.
Tabii tabii öyle. Orada Ateş de var. Onu söylesene telsizden
Orada ateşi atarız.
Ee,
Arkadaşlar. Ee, farklı bir yere gideceğiz. Ee, en önden çıkalım, takip edin. Hızlı olun. Polis ekipleri görmesin. Çıkışta bekleyin diğer ekipleri. Bekleyin diğer ekipleri.
Araç bu mu?
Öndeki araç biziz şu an.
Bekliyoruz çıkışta diğer ekipler.
Bekle lan bekle lan.
Tamam bekliyoruz.
Biz çıkışta şu an ilerideyiz. Siz gelin. Bekliyoruz herkesi.
Birazcık geri gelsene yoldan gözükmeyelim.
Oğlum biz birkaç araba, dört arabaydık ya.
Geldi üç.
Beklemesek mi ya?
Ee, arabaları kanala mı gömsek?
Hayır hayır bir yer var bizim bildiğimiz. Oraya bekliyoruz hepinizi.
O geçen sefer ateşle kıyafetleri yaktık yani suya attık arabaları oraya.
Neredeydik amına koyayım orası ben yok.
Takip edin oğlum.
Takip edin işte oğlum, bekliyoruz.
Tamam ben toprakta
Diğer araç nerede?
Diğer araç.
Son araç nerede?
Son araç. Ananı sikim vurdular.
Kanalın içindeki araç nerede?
Dördüncü araç nerede?
Dört nerede oğlum?
İçerideydi, sonuncu araca mı çıkmadı hala?
Kim var o arabada?
Bir tane daha kadın almıştık, o ne oldu?
Kadın var.
Hallediyoruz, hallediyoruz. Sıkıntı yok.
Oğlum hadi.
Oğlum dördüncü araba nerede içeride?
Tek mi konum atarız.
Biz gidiyoruz, git ya gel.
O acaba kulakları falan mı?
Bunlar yarrağı yedi abi. Bu kadar beklersin burada. Polis yakalarsa bunları tak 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 tak.
Oğlum tam normal konuşalım lan.
Dördüncü kim?
<laughs> Oğlum bizim şey nerede? Lider nerede?
<laughs> Yaşar nerede?
Lan diğer velet yok burada. Lan sen
Bir dakika ya. Sen kimsin?
Oğlum sen kimsin?
Oğlum Aren. Sen değil misin lan?
Amcık.
Bana koydum onu, cevap versene.
Ya
oğlum bizim Yaşar nerede? Yaşar ses vermiyor telsize.
Yaşar yok oğlum.
Cevap veremiyorum şu an.
Oğlum Yaşar yok yalnız.
Yaşar içeride Liza ile ilgileniyor.
İş yapıyormuş tamam. Bırak.